Türkiye, yerli ve milli üretimleriyle adını dünyaya duyurmaya devam ediyor. Türkiye, Cumhuriyetin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte savunma üretiminde damga vurmayı sürdürüyor. dört Kasım iki bin yirmi birde üretim çalışmalarına başlanan yerli ve milli üretim Milli Muharip Uçak, üretim tarihine başlanılmasından dört yüz doksan sekiz gün sonra hangardan çıktı. Türk mühendislerin hummalı çalışmaları sonucu başarıyla ortaya çıkan proje, on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri hatırasına pistte görülmüştü. Dosta güven, düşmana korku veren savunma sanayinde başarılı adımlar atılırken, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yeni bir paylaşım yaptı. İsmail Demir Twitter hesabından Milli Muharip Uçağın ilk görüntülerini paylaştı. Demir, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Milletimizin heyecanla, dünyanın merakla beklediği, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın canlı yayında ilk kez izlettiği B K projemiz, Milli Muharip Uçağımızın ilk görüntüleri. Mühendislerimizin emeğine sağlık. Bu gurur hepimizin. Hayırlı olsun. Beşinci nesil çok rollü savaş uçağı olan Milli Muharip Uçak, hem hava hava hem de hava yer muharebelerinin gereksinimleri için üstün kabiliyetler sağlamaktadır. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin yüksek hayatta kalma kabiliyetine haiz, güçlü ve atik platformu Milli Muharip Uçak, sahip olduğu akıllı ve güçlü savaş kabiliyetleriyle tam bir savaşçıdır. Milli Muharip Uçak Geliştirilmesi projesinde en önemli adımlardan bir tanesi olan aerodinamik geometrinin belirlenmesi ve en iyileştirilmesi için test faaliyetleriyle en gelişmiş mühendislik araç ve yöntemleri kullanılmaktadır. Milli Muharip Uçak kokpit tasarımı, beşinci nesil savaş uçaklarının sahip olması gereken kabiliyet ve donanımlar gözetilerek pilotun iş yükünü en aza indirmeye yönelik olarak olgunlaştırılmaktadır. Tasarım sürecinde pilotun içinde bulunduğu fiziksel, bilişsel ve çevresel faktörler göz önünde bulundurularak pilot durumsal farkındalığını artıracak bir kokpit ortamı geliştirilmektedir. Kendi içinde bir ekosistem olan savunma sanayi, küresel ekonominin bir parçasıdır. Farklı sektörlerle işbirliği içinde olan sektör, devletler için vazgeçilmez temel ihtiyaçların en başında yer almaktadır. İlk devletlerin kurulumunun da temel bileşeni olan savunma ve güvenlik ihtiyacı insan yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Türkiye ise son yıllarda savunma endüstrisinde önemli bir eşiğe gelmiş bulunmaktadır. Ülkelerin savunma sanayi gelişimi süreçleri kendi iç dinamikleriyle değerlendirilmesi gereken bir alandır. Güvenlik ihtiyacının ithal edilemez konumu ve geçerliliği de bu açıdan önemlidir. Ülkeler kendilerini savunma amacıyla orduları finanse ederken ihtiyaç duyulan ürünlerin dışarıdan ithal edilebilmekte veya içeride üretebilmektedir. İç piyasanın şartlarına göre değişebilen askeri teçhizat üretimi birçok devletin tercih ettiği bir seçenektir. Geçmişten günümüze pek çok örneği olan askeri üretim, kamu düzenine ve istikrara yarar getirebilmektedir. Türk savunma sanayide geçirdiği süreçte ülke ekonomisine, kamu güvenliğine, teknolojik üretime, askeri üstünlüğe ve istikrara katkı sağlayan ciddi bir atılımdır. Bu atılımın son elli yılda kat ettiği yol göz önüne alındığında Türkiye'nin küresel aktörlerle rekabet edebilecek boyuta ulaştığı söylenebilir. Günümüze kadar birçok zorlukla karşılaşan Türk savunma sanayi, küresel oyuncular arasında yerini almıştır. Türkiye'nin bağımsızlığına katkı sunan ve yerli üretime dayanan savunma sanayi, teknoloji üretme ve transfer kapasitesiyle ülke ekonomisiyle bütünleşmiştir. Yaşanılan bütünleşme iç dinamiklerin yanı sıra dış olaylarla da yakından ilgilidir. Türkiye'nin son elli yılda maruz kaldığı güvenlik problemleri ve bağımsızlığını güçlendirme isteği, savunma sanayinin gelişiminde en önemli iki faktördür. Milli Muharip Uçak, Genel Maksat Helikopteri, Milli Uydu Fırlatma Sistemi, Milli Mikro Gözlem Uydusu, İnsansız Hava Aracı İHA, Silahlı İnsansız Hava Aracı SİHA, Şahi iki yüz dokuz elektromanyetik top, turbojet motoru, zırhlı araçlar, Altay tankı, gelişmiş füze sistemleri, Milgem donanma savaş gemileri, denizaltılar, yerli hücum botları ve hassas radarlar hepsi birer Ar-Ge çalışmasının parçasıdır. Türk savunma sanayinin ürettiği ve üretmeye hazırlandığı ürünler ülke ekonomisinin yüksek teknoloji ihraç kapasitesini artırmaya yardımcı birer etmendir. Savunma sanayi ürünlerinin ortaya çıkmasında üniversite, imalat sanayi ve teknoparklar arasında yürütülen işbirliğinin önemli bir konumu bulunuyor. Üniversitelerde sektörün ihtiyaç duyduğu iş gücü yetiştirilirken, imalat sanayi ile ortak çalışmalar yürütülmekte ve teknoparklarda bütün taraflar bir araya getirilmekte. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bünyesinde oluşturulan eleman yetiştirilme programı üniversitelerle koordineli bir şekilde yürütülmekte ve enstitülerde savunma sanayinin ihtiyaç duyduğu bölümler açılmaktadır. Akademik çalışmaları sektörün gelişimini sağlayacak şekilde sahaya yansıtan ve üretimin bir parçası haline getiren Savunma Sanayi Başkanlığı, Ankara ve İstanbul'da organize ettiği teknoparklarda savunma sanayini ulusal ekonominin parçası haline getirmektedir. Oluşturulan sektör bağlantıları Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, ve polis kuvvetlerinin güvenlik için ihtiyaç duyduğu ürünleri yerli imkan ve kabiliyetlerle üretme, geliştirme ve ihraç etmeye yardımcı oluyor. Ulusal savunma sanayi Ar-Ge çalışmalarının ulaştığı nokta Türkiye için büyük bir başarıdır. Ancak uluslararası alanda rekabetin boyutu ve işlevi yeni yüzyıla göre şekil almaktadır. Soğuk Savaş döneminin aksine günümüzde özel sektör Ar-Ge harcamalarına öncülük yaparken her firma yeni teknolojilere adaptasyon için efor sarf etmektedir. beş G, yapay zeka, biyoteknoloji, kuantum bilgisayarlar ve alternatif enerji kaynakları gibi alanlara yoğunlaşan ülkeler birçok sektörde dönüşüme öncülük yapmaktadır. Bu dönüşümün güvenlik kavramını değiştirmesi ve savunma sanayinde yenilikleri beraberinde getirmesi uluslararası rekabeti farklı alanlara taşımaktadır. Ulusal güvenliğin artık vazgeçilmezi olan yeni teknolojilerse mevcut rekabetin önemli çıktıları arasında bulunmaktadır. Ticaretin konusu haline gelen savunma sanayi Ar-Ge harcamaları, Türkiye'nin daha fazla özel sektörle işbirliği içinde ele alması gereken yeni bir alandır. Sadece ulusal ölçekte değil, küresel Ar-Ge faaliyetlerini içeren konsept, kamu ve özel sektör arasındaki teknoloji transfer bağlantılarını güçlendirmeyi hedefleyebilir. Türk savunma sanayinin kuruluş altyapısını oluşturan kamu, organizasyon gücü ve teşvik sistemiyle sektörü desteklemektedir. Dışarı bağımlılığı azaltmak hedefiyle kamunun finansman sağladığı yerli savunma sanayi uzun vadeli şekilde tasarlanmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin isteği, yerli üretimi artırmak, verimlilik ve kaliteli insan gücünü geliştirmek için Ar-Ge merkeziyle desteklenen savunma sanayi, ulusal ekonominin ayrılmaz parçası haline gelmiştir. Sektörde yetişmiş insan gücünün toplanması, vatana hizmet bilinci, imkan ve kabiliyetlerse Türk savunma sanayinin gelişmesine yardımcı olmuştur. Araştırma üniversitelerinin varlığı ve verimliliğe odaklanılması da sektöre birçok yatırım çekilmesini sağlamıştır. Kamunun teşvik, destek ve iradesiyle günümüzde küresel bir aktör haline gelmiş olan Türk savunma sanayi, özel sektörü de teknolojik kapasite, tecrübe ve altyapı anlamında geliştirmiştir. Vestel, Arçelik, TOGG ve Türk Telekom'u mevcut gelişen altyapıya örnek olarak vermek mümkündür. B M C, F N S S ve Bayraktar grubu ise sektörün ortaya çıkardığı en yenilikçi ve teknoloji üretme kapasitesi yüksek özel sektör firmaları olmuştur. Ancak Türkiye'nin maruz kaldığı yaptırım, engelleme ve işbirliğinden kaçınma gibi yaklaşımlar sektörün dış piyasalara açılımını zorlaştırmaktadır. Küresel bir oyuncu olarak Türk savunma sanayinin globalleşmesi ve alanda yeniliklere öncülük etmesi gerekmektedir. Bu da yeni teknoloji trendlerini takip, tespit ve incelemeyle mümkündür.